Çektim buraya yeter bu kadar yani.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Silmeye başladık.
Açılsam şöyle komple buraya getirelim.
Temizliğini şimdi yerleştireceğiz çünkü.
Açılsın. Şimdi altı bölüm var ya.
Şöyle alayım.
Senin vitrin bilen var.
Anam havluyu işlemiş ya.
Toz toz orada.
Ama araları önemli olan da.
Ulan sen ne yapıyorsun?
Ben camları siliyorum.
He?
Camları.
Bilmiyorum abi ne yapsın?
Ananı niye getirmedin lan?
Anam hasta hasta.
Anası hasta şu anda.
Bak mı görünüyor yani?
Ha ya şey yok tıraş. Akşam lazerim vardı. Ama kılları alırken makinenin ucunu vurdum ya.
Melek bak tertemiz işte. O kadar toz olacak yani.
Ne oldu kirden ne?
Ne yavrum?
Bak o kadar toz olacak yani. Bak bunları ilk boyanmaları yok.
Ama kılları yaktım ya.
Bak tozlar üzerinde.
Anladım ha.
Aynen.
Şeye gazırken böyle abrama
Ya şeyi
Ha,
dokundum.
yırtmışlar da ondan.
Ucunu dokundurdum.
kıllarını sevmiyor.
Naylonu yırtmışlar.
Kaptırdım ha. Çok çıkıyor bende ya.
Ondan dolayı geçmiş altına.
Ha bu kadar uzun. Kıllar.
Bak şey aldık ya.
Bende de var.
Bulaşık süngeri var ya.
Onları ben kazıyım mı?
Hüseyin dayıma benzemiş öyle.
Ah onlar üstleri boyama yeri az ısla sabunlu suyla.
Dayım da çok kıllı ya.
Acık kazıyım bari, yoksa çıkacak gibi durmuyor.
Benzeye benziyor, o tarafımız benzemiş.
Neyin benzedi yavrum?
Kılımız. Hüseyin dayıma diyor.
Kılıbık mı?
Kılımız kılımız.
Ver açık.
Ben mi? Bana mı diyorsun lan?
Benden korkar, bana işaret yapamaz.
Orayı <laughs> yeniden başla, yeniden kes orayı.
Kapatayım da.
Ya
Evet arkadaşlar, ne yapalım kızlar? Temizlik yapıyoruz. <laughs> Hadi gayret. Aslında ev çok temiz boyamış da Özgür ama e, naylon serilen şeyde mobilya geldi ya, sürtmüşler. Biraz o sıkıntı yapmış. Ama çok da büyük bir şey yok. Şöyle. Vileda aldım ama Vileda'yı şimdi bu haliyle süremeyiz.
Sercan.
Çay da olmuştur bu arada.
İçeride sigara içmek yasak kardeş.
ömrümü yedim ya.
Ömrümü yedik, ömrümü.
Ömrümü yedim.
<laughs> Misafirlerimiz uğraşıyor hep beraber.
İçeride sigara içmek yasak. Böyle yaptı kardeş. Ya ne kadar senin ben ya.
Enişte hani sandalyen yok, koltuğun yok, koltuğun yok.
Ben ne yapacağım otur?
Yok otur Allah'ın Allah'ın seversen otur, otur ya.
Acaba otur sen, ben işim var herhalde.
Sen de burası çocuksun ya.
Ümişe senin oralarda bardağın şeyin var mı? Neydi ismi?
Bardaklar hep orada yavrum.
Bardak demişim şey.
Yok ya.
Tabure.
Ben sana bir tane sana vereyim mi?
Veya sandalye.
Böyle bir paralar.
Yok ya, gerek yok.
Kebapları ben siliyorum komple.
Bir çay içip de gideceğim hayrıma.
Ee, Özgür bir tabure verir misin?
Zaten bir taburamız var. Merdiven vereyim.
Ama şey merdivene gerek yok ya.
Merdivene çıkamaz o.
Altında bir taburem vardı, onu da çekip aldılar ya.
Ha olur olur.
E, altında bir taburem vardı, onu da çekip aldılar.
Eh.
Ne yapacağız, ne yapacağız?
Acele eteyim.
O boş zaten, tekerlek tarafını. Onu oraya istemeseydik oraya şey yapalım. Ben bunun altına tane resim var, yapalım.
Ay.
Tamam şimdi koltuğu geçelim oraya biz.
Az dur yavrum. Şu var.
Ne?
Birkaç sileyim.
Yine pis olacak şimdi onu beri çeker altını geri çekersin.
Olacak da altını alayım da.
Perdeler hazır mıyım ben?
Daha da bir tanesi bozuk onun.
Bozduğunun kapıya asalım çöpe.
Yok arkası sağlam. İyi, güneşli sağlam.
Evet biraz sileyim de kamerayı sonra tekrar devam ederim. Evet arkadaşlar, gelen hediyem akşam gösterecektim. Gösterememiştim. Şöyle göstereyim. Evet şöyle. Şöyle. Şöyle takım.
YouTube şu araba şeyini çıkardı.
Şimdi bunlarla
Ondan sonra reklam koymaya başladı.
kahve yapacağım.
Neden bu kadar reklam?
Şöyle arkadaşlar, hediye arkadaştan geldi.
Tamam.
He?
Tamam.
Aa, benim bir de kahve fincanım yine var arkadaşlar, durun.
O zaman bir tane. Bunu söyleyeceğim.
Var değil ya.
Ben diyorum şurada.
Gazete gideceğim de.
Kahve fincanına.
Kıllarımı karaladı da. Bunların ucunu unutmuşum. Şey akşam gazete gideceğim ya.
Ben olacak mı oraya?
İşte habere bir bomba işte ya.
Ben sökerim hocam, burada kötü sökek ama.
O olmuyor ki.
Ağlar ağlar. <laughs>
Ben bir şey aldım ya.
Al bebeğim.
Hanımlar ellerinize sağlık. Ablaya git bir artık gidin de daha gelin.
Evet arkadaşlar şöyle.
Ama şey alacağım canla bir tane.
Bu da benim başka Hacer'imden gelme hediyem. Evet, yeni evime ilk misafirim. Hülya'cığım hoş geldin tatlım. Kahvelerimizi yaptık, içeceğiz. Ben şimdi yine kahve yapacağım. Allah izin verirse. Dur bakayım, kendimi daha göstereyim şuradan. Kahve yapacağımı da.
Beyaz şeyleri.
Evet. Şöyle. Evet arkadaşlar.
Biz farklı kahve içeceğiz. Onlara e, buranın bilirsiniz. Bu da çok güzel. Bu da nasıl? Çilekli. Bu da farklı. Ondan da yaparım istersen. Bu da çilekli bir kahve. Bu da benim hoşuma gitti. Çok güzel bir kahve. Sevdim yani. Şimdilik şeylerini koyayım da suyunu da içine atarım. Bugün böyle arkadaşlar. Koştura koştura ama şükürler olsun evin temizliğinden çok fazla oyalanmadık. Temiz olması iyi oldu. Şimdi bizimkilerin hepsi içeceği için biraz fazla koyayım ben. Hı. Hadi. Evet. Bir yandan da çay demleniyor. Çayı da içeriz az gel.
Haydi sene Nurhan.
Evet arkadaşlar, kahvemizi.
Kontike.
Benim herhalde şey doldu, kendinden kapanmış. Kahvelerimizi de içelim. Beylere de vereyim de kahve. Dur bakayım. Bir tane daha yapayım. Bu arada iyisiniz inşallah. Allah iyilik versin. Yüzüm gözüm kıpkırmızı. <laughs> Ben ne yapayım?
Hadi kahveni
Bu kadar yola girdik ya, şükürler olsun.
Çok güzel böyle. Ah, camları kapatmışsın şey yapalım.
Kahveler de hazır. Bu kahve dibek kahvesi gibi ve çok da güzel bir kahve.
Hem koltuklar da güzel.
Sevdim.
Uy.
Evet, şimdi bizimkilere de öyle koyacağım.
Ya Sen benim
Benim şöyle.
Hemen kaynasın.
ekmeksin.
Sen de öylesin aşkım çok.
Bu arada Elif'im de gelir.
Seni seviyorum.
Belki de geldi.
Ya benim güzel bir kızım ya.
<laughs> Evden haberim yok benim.
Ha?
Buraya geldim.
Benim güzel bir şeyim var.
Hayır, enerjisi çok düşük.
Neyse ki şükürler olsun. Perdeleri falan da taktık.
Sabah zorla uyuyor zaten zannettiler.
Bu odayı düzene koyduk. Bir de halılarına yarın gideriz artık işte.
Ellerimle uğraşmaya çalışıyorlar. Normalde böyle içeride çok.
Beraber halıda bakarız. Allah izin verirse.
Bir de dediğim gibi annem sıkıntılı oluyor.
Evet, bir ufak bir şey var orada.
Eren odasında hazır olsun. Yeter ki hiçbir şey istemiyorum. O çocuğumun da odası olsun. Her şeyiyle. Buralarda da tertemiz.
Oğlum ceviz toplarken eee, Sinan Özel altı metreden aşağı düşmüş.
Dolapların içleri de tertemiz arkadaşlar. Böyle çok fazla beni oyalayacak hiçbir şey yok burada.
Sadece iki parmağı kırılmış.
Sadece böyle içinden bakılacak.
Çüş.
Kimi?
Evet, ceviz ağacından düşen ölüyor ki. Bir incir ağacı, bir ceviz ağacı.
Bence de Allah korusun. Ay, arkadaş şey anlatıyor da ceviz ağacından düşen gerçekten incir ağacını derler, en çok incir ağacı.
Annem öyle der. Ceviz ağacının altına asla oturmasın haberin olsun.
Ama onun vermiş olduğu
Ceviz ağacı.
Allah göstermesin.
asitten dolayı diyorlar.
En korktuğum şey yani.
Asla oturmayacaksın altına. Yoksa zehirlenirsin, ölürsün.
Şunu biraz daha beriye alayım. Şöyle görünsün.
Ay. Ne kadar seversin?
Evet, kahvelerimiz hazır.
Çıkmayacaksın.
İnşallah bir gün buralarda olanlar gelir, size de yaparım kahve.
Ben eskiden incir ağacına çok çıkardım, çok toplardım. Ama bir incir toplardım var, aklın hayalin şaşardı. Ama şimdi yukarı çıkıyorum, aşağı inemiyorum.
Kapatalım. Taşıyor, taşıyor.
Gerçekten.
Vallahi aşağı inemiyorum daha Hülya abla, bildiğin.
Güzel taştı yalnız.
Ben de anlamadım gitti. Bildiğin yukarı çıkıyorum ama aşağı inemiyorum.
Bu kahvemiz maşallahı
Ayağın kayıyor mu acaba?
Yok ayağım değil.
var. Güzel kaynadı.
<laughs> Korku gibi bir şey geliyor bana. Daha en tepeye çıkarım ağacın. Ama aşağı daha inemiyorum. Böyle yine kalayım, bekleyeyim burada.
Taştı. Bildiğiniz taştı. <laughs>
Çocukken çok yapıyordum ama şimdi yapamıyorum.
Ha şuna bak hele.
Hayır.
Allah'ım. Kahve bir taştı. Bu bizim şey kahvesi gibi değil ya, dibek gibi ya. Hemen aldı. Normal Türk kahvesi böyle olmuyor da. Dibek kahvesi olduğu için biraz daha farklı. Neyse. Nevin nazarı çıktı. Haydi bakalım. Hı. Kahveler de hazır. Hah, burayı da iki dakikada. Hı. Bitti. Kahveleri içinden sonra. Bunu da pişti. Evet.
Atabilir misin? Şey
Atayım mı?
Böyle kahvelerimizi
hangi şarkı yapalım? Yabancı şarkı mı yapalım?
yudumlarken arkadaşlar. Evet. Böyle arkadaşlar. Yeni evimde ilk fincanımla içeyim bari. Hmm.
Evet, aynen.
Taşlı maçlı ama güzel olmuş, güzel. Beğendim.
Yeni gelin evi Melek Sarı ilk kahvemizi yazdım.
Evet.
Ay çok güzel.
Evet, Emine'yi de etiketleme yapayım.
Tamam.
Aynen. Ben de çekseydim.
Neyse.
Evet, ilk kahvemizi baktıralım.
Evet.
Hmm.
Evet.
<laughs> Bence gayet güzel olur.
Hadi bakalım.
Evet arkadaşlar, hem sohbet ediyoruz.
Melek Tuğcu.
Evet, bir tane.
Emine Tuğ gelmeden. <laughs>
Emine de. <laughs> Böyle.
Emine'yle de çekeceğim.
Aynen.
Çok güzeliz be.
Ay canımsın, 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 harikasın.
Bu ne güzellik bizde ki.
Harikasın.
Hemen atıyorum.
Onları istiyorum. Onların ikisini de istiyorum. Şey yapacağım. Atacağım şimdi ekrana. Hem sayfaya da atayım hem de şeye de atayım.
Hemen atıyorum sana.
Evet.
Hiç merak etme, atmak benim işim.
Canımsın.
Kesinlikle var ya, ben bunun takipçisiyim. Anam yok böyle bir şey ya. Ay şarkılarına bayılıyorum.
Hmm.
Dün akşamki çalan şarkıyı unuttum ama düğünde çalan. Bir dıstak dıstak şarkı çalıyordu.
Kimin?
Pastaya gelirken.
Bizim şey e,
Ha şey o ya, yabancı müzik o.
Heh, yabancı müzik, unuttum onu.
Emel, Emel'in düğününde. Güzel olmuş değil mi? Düğünü de tam şey yapmadım. Arkadaş evlendi de bu arada.
Dört dal bilezik takılı.
Söyle ne olacak? Dört dal bilezik.
Dört dal bileziği vardı. Güzeldi, çok güzeldi ya ama Emel de çok güzel olmuştu ya.
Emel çok güzeldi.
Baktım resimlere.
Hmm.
Çok mutluydu. Gelmek istedim de çok yorgundum daha. Biz alışveriş yaptık. Eve gelene kadar ben oldu. Dün gece nasıl yattım, ne yaptım ben de hatırlamıyorum yani.
Vallahi korkudan hemen yattım.
Ay keşke gelseydi.
Ay.
Çok güzel geçti.
Çok heyecanlıydı.
Hı hı.
Çok isterdim ama zordu. Az kızlar da gelsin, hep beraber yine alırız. Evet, yok yok, o, o sorun yapmıyor.
Hadi göreyim.
Evet, bakın. Hı. Anam yavrum sen bir sürü şey getirmişsin ha. Şöyle göstereyim.
Anam, ana pideler de var. Şimdi hepsine beraber yeni evimizde bakın şöyle.
Çiğdem gel. Çiğdem. Gel gel.
Hepsini düşünülmüş.
Yeni yerimin.
Evet arkadaşlar, bu kadar düzene koydum. Yeni gelen fincanlarımı falan hepsini yıkadım. Çayma içtik, sohbet ettik. Özgür'ün granit tencereleri varmış takım. Onları getirmişti. Bulaşıkları yıkadım. Dolapların içleri tek tek hepsi silindi. Şöyle güzel oldu. Arkadaşlarım sağ olsun yardımcı oldular. Şöyle camlarımı falan hep sildiler. Perdeleri taktık. Buranın kendi perdesi. Bunlar. E, masalarım falan böyle işte kuruldu. Yiyeceklerimiz var. Orada yine pide falan vardı. Kızların hepsini masaya koydum. Şimdi ben sanki bunları takım almışım yalnız. Hem tereğime uymuş şu eşyaların bir masam, konsolum. Hem böyle adamın yaptığı gibi. Evet, Özgür Bey çalışıyor, ne yapsın? Ha bir gayret. Benim de şöyle koltukları da koyduk. Şu perdeler takılacak yalnız. Birisi bozulmuş. Alacağım. Başlık alınması gerekiyor. Böyle kurduk bunları da. Şöyle televizyon karşıya. Televizyonun burada da yeri var ama burası biraz şeyde kalıyor dedim. Hani e, aslında öyle de olabilir ama kararsız kaldığım için şimdilik böyle olsun. Orta sehpam gelmişti. Yalnızca şeyler gelecek. Şuraya, ortaya da diyorum. Ko-, e, berjerlerin yanına da servis sehpamı koyacağım arasına. E, üçlü ayrı ayrı olacak. Aynı bunun kum saati modelinde gelecek. İç içe olmuyor abla dedi. Onları ancak dedi öyle yapacağız dedi. İşte böyle şuraya televizyonumuz en kısa zamanda. Buranın arkasına da dam yapmış. Televizyon koymaya yerimize. Dediğim gibi arkadaşlar hep sildi süpürdü buraları bir güzel. Balkonlarımın camlarına kadar, her şeyine kadar. Şununla da camları sildik. Silikonlu olduğu için daha güzel. Öyle işte. Allah izin verirse şimdi içerileri sileceğim. Sonradan şurada havlularımız. Tabii daha oturma odasını yine üzerine soktuk. Yarın akşam da bakalım halı bakacağım. Şu içerilerim de boyandı şu anda. Şimdi yerlerine silip çıkacağız. Allah izin verirse. Çünkü çok yorulduk. Gerçekten yoruldum. Bugünüm burada geçti. Evet. Arkadaşlar yine de sağ olsunlar. Olmasa zordu. Bir de muhabbetle güzel geçti. Bayağı güzel diyorum ya. Tereyağı mereye hepsini uyum yapmışım. Sanki buraya, bu eve almışım ben bu eşyaları. Kendi evime de yaptırırsam aynı terek tarzında isteyeceğim herhalde. Çünkü takım oldu. <laughs> Bildiğiniz takım yapmış olduk. Bilemeden de olsa uyumu sağlamışız. Ben bu ışıkların altında masalarımı daha böyle krem zannediyordum ama çok daha güzel bir rengi varmış. Konsolla beraber zaten takım olduğu için E, tam uyum sağlamış. Yani elim, yani bunu bayağı bir özelle baksaydım, gidip gelip baksam bu kadar iyi denk düşürmezdim herhalde. Güzel düştü. Yani şükürler olsun. Özgür'ün arkadaşının sayesinde Özgür ayarladı. Güzel oldu. Ben şimdi içeride de sileyim de çıkarken yine bir çekim alacağım. Evet. E, kızım sesini kısar mısın aşkım? Evet, eve geldim. İşler yaptık. O yüzüm gözüm iyice tam kızardım. İyice yorulmuşum ben bugün.
Ha, evet, evet, evet.
Yeni geldim zaten arkadaşlar. Yeni eve girdim. Kuzucuğum.
Yoruldun orada tabii.
Yorulduk. Sağ olsun arkadaşlarım da yardımcı oldu yine.
Evet.
Ee, sohbet de güzel geçti. Onu da size elimden geldiğince çekimlerini yaptım.
Güzel, güzel. Çayımızı içtiyiz.
Çayımızı, kahvemizi hepsini içtik.
İçtiyiz. Oh, ne güzel.
Hepsini yaptık.
Yemekleri niye yemediler o yaptırdığında fırında?
Fincanlarım zaten ayrı ayrı varmış. Yavrum onlardan e, Hülya, Hülya Hanım da getirmişti. Bayağı şey getirmişti.
Ha.
O da pasta masta almış gelmiş.
Ha.
Hepsi fazla oldu. Benim yaptırdığım pide mide hepsi çok fazla geldi.
Çok fazla geldi tabii.
Bu sefer güzel geçti ama iyi eğlendik.
İyi, iyi.
Muhabbet ederek temizlik yaptık. Zaten ev temiz olunca Özgür de boyayı şükürler olsun çok yerlere dökmemiş yani.
Ha, tabii. Dökmem.
Dökse mahvolurduk. Yalnız şeyleri yırtmışlar. Naylonlardan biraz değmişti yere, onu sildim. E, mobilyayı taşırken naylonları yeni kapatmış diye yere hep çiğneyip onu yırtmışlar.
Ha.
Ama güzel. Uyumlu olmuş.
İyi.
Hepsi birbirine çok çok uyumlu olmuş.
Olsun, olsun.
Şükürler olsun.
Güle güle git.
Yani güle güle oturalım.
Bak.
Anacığım da gelecek yancağızıma.
Oturalım.
Güzel oldu. Gayet tertemiz şu anda. Mutfağımda da bulaşıklarımı da yıkadım anne.
Bak.
Öyle işte anacığım da dedim. Bana beslediğin yine vardı senin. Onu okusana.
Vardı da onu getireceğim meydana. Dur. Emre ne dedim ben evde?
Az düşünsün de.
Ben unuttum anne. Hiç unuttum.
Sonra okursun o zaman aşkım. Bana yine bestelemiş annem şiirini. Bir güzel şair annem benim, şair bildiğiniz gibi değil. <laughs> Ne yapsın?
Nasıl unuttum kız?
Olsun. Olsun bebeğim. Hatırlarsın sen onu. Sen unut, olabilir insanlık hali. Ben unutuyorum da. Öyle yavrum. Neyse bir tanem sen konuş.
Gelemiyorum yavru Osman, yollarım tiken. Ayrılık değil mi boynumu büken?
Anacığımı görüyor musunuz? Şair. Gerçekten şair. Maşallahı var maşallah. Nazar değmesin. Nazar değmesin anacığıma. Gencecik kadın işte.
Bal yedim bekmez sandım, ağzımı yakmaz sandım.
Anında
Güvendim ben meleğime, beni bırakmaz sandım.
seni bırakır mı sence?
Ha?
Melek seni bırakır mı?
<laughs>
Hayatta kıyar mıyım ben sana yavrum? Sen benim için özelsin.
Güvendim ben meleğime, beni bırakmaz sandım.
Annem şimdi bak aslında beni biliyor. Benim onu bırakmayacağımı çok iyi biliyor. Ama yine kendince olsun. Sen yazdığın en azından bu bana iyi olur. Ben bunu unutmam. Ben bunu orada kaydediyorum işte.
Bunlar bende kalacak senin hatıran.
Tabii.
Canımsın. Öyle siz ne yaptınız akşama kadar?
Biz namazımı kıldım beş vakit.
Yattı yaslandı annem.
Allah kabul etsin.
Ee, oturdum, yattım, uyudum.
Ay en güzeli.
Kalktım, Emine bir melemen yaptı, onu yedim.
Melemen yaptım.
Oy afiyet bal şeker olsun. Sabah zaten pideleri de size de yaptırdım da.
Amin.
Hep beraberdik zaten.
He.
Sonra işte kıza da götürdüm ama kızlardan yiyen çok fazla olmadı. Özgür falan yedi. Diyorum ya muhabbetli geçti. Herkes çaydı, kahveydi.
Evet.
Bayağı iyi oldu yani. İki çeşit kahve taşırdım kahveleri de. <laughs> Bana gülüyorlar, diyorlar ki kahve şey makine çabuk ısıtıyor.
Evet. Evet.
Gözümü dönüp arkama çevrilip kafamı çevirene kadar ben şimdi normal cezvede yapmaya alışkınım.
Ha.
Benim kahvemi ben iş yerinde de normal cezveyle yapıyorum. Ocağın üzerinde. Tabii şimdi şey yok orada. Doğalgazı açtırmadık, daha açılacak. Zaman bulamadı ki gitsin Özgür. Gel bebeğim.
Şunu gösterebilir miyim?
Bebeğim göster aşkım göster. Sen de göster gel. Gel aşkım.
<laughs>
Benim aşkım da babasındaydı.
Şurada
Yeni geldi.
şey var ya.
Ama oradan belli olmuyor ki bebeğim. Aha şimdi bak belli oldu. Ne yapıyorsun onlarla sen aşkım?
Evet.
Bekle.
Benim kuzucumun odası da yapılıyor. Çok güzel. Çok tatlı benim kızım. Çok tatlı. Anne özledi mi benim kızım? Anne çok özledi yavrusunu ama. Bir bilsen nasıl özledi ana.
Küçük melek, küçük melek.
Anne seni yesin, sevsin hatta. Tamam mı aşkım? Öyle işte anne.
Emre bir merdiven şeyi vardı.
Veda edebilirsin. Bebeğim.
O neydi?
Yıkanmış merdivenleri güzelce yıkamışlar sağ olsunlar. Anne veda edebilirsin bir tane.
Yani onu sonra söyle, söylerik. Kafa yok.
Söyledin zaten bebeğim, söyledin ya.
Ha, bileyim.
Hepinizi çok seviyor annem.
Hepsi çok seviyorum.
Hep selamları varsın.
İyi akşamlar. Allah sizi ya Rabbi başımızdan eksik etmesin. Allah'ıma güvenir.
Allah razı olsun. İzliyorlar. Gerçekten izliyorlar.
Allah'ıma Cenab-ı Allah sizi korusun.
Kendi.
Allah'ım korusun yavrularım. Allah korusun. Allah çoluğuza çocuğuza bağışlasın.
Amin.
İyi akşamlar.
Amin. Canımsın. Sağ ol bir tane.
Kendinize iyi bakın.
Evet. Eminem'den de şarkı gelsin.
Güllü'den. Tek tesellim kaldı, o da hayalin. Onu da alır acımıyorsan. Hiç düşünme beni, ne olur halim. Hep uzaklarda kal, acımıyorsan. Hiç düşünme beni, ne olur halim. Hep uzaklarda kal, acımıyorsan. Yaktın sevgi denen duygularımı, yıktın dağlar gibi umutlarımı.
Çaldım bugünümü, yarınlarımı. Gel canımı da al, acımıyorsan, acımıyorsan, acımıyorsan. Unutmak istesen unutulmuyor. Seven gönül sözle avutulmuyor. Bir kadeh boşalıp biri doluyor. Kır kadehlerde acımıyorsan. Yaktın sevgi denen duygularımı. Yıktın dağlar gibi umutlarımı. Çaldım bugünümü, yarınlarımı. <coughs> Gel canımı da al, acımıyorsan, acımıyorsan, acımıyorsan.
Sağ ol, keselere hazır yasın içtim.
Afiyet olsun yavrum, afiyet bal şeker olsun.
Ölmüşlerin ağzını içemiyorum.
Bitti.
Ağzına sağlık Emine, veda edebilirsin.
Herkesi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Benim sesim biraz bozuk da. Biraz da güzel söyleyemiyorum. İnşallah beğendiniz şarkımı. Elimden bu kadar geliyor. Kusura bakmayın.
Sağ ol bir tanem, ağzına sağlık.
Kendinize iyi bakın.
Evet, Elif'imi özledim ben. Elif'imi özledim. Gelmiş benim çocuğum biz temizlik yaparken. Evi toparlayalım.
Emine kes geldi.
Senin her şeyini yapayım. Ondan sonra da seni de eve götüreceğim zaten. Aşkım sen merak etme. Tamam mı?
Tamam.
Ben kuzumu severim. Çok tatlı benim kuzum, çok. Bir görseniz bunun tatlılığı her şeye bedel. Kuzucuğun annesi sevsin annesi. Ne yaptım ben yokken? Oynadım Nazlı şeyle beraber. Cansu'yla.
Evet.
Oh mis kokulum, mis kokulum. Evet arkadaşlar, ben de size burada veda edeyim. Ay güzel oldu, çok içime sindi gerçekten. Ee, güzel bir duygu. Sanki böyle bir yeni ev kurmak çok çok farklı bir şey tabii ki. Zorlandığım yerler de oldu biliyorsunuz ama şu anda çok mutluyum. Allah'ıma şükürler olsun. Eşyalarımızı, her şeyimi düzelttim. Dediğim gibi bir halım eksik. Yarın akşam da ona bakacağım. Ee, yatak odası halım falan vardı. Onu bir bakacağım ne durumda. Ona göre kullanacağım zaten. Allah'ın izniyle beraber bir şeyim kalmıyor. Bir holi alacağım zaten. Ee, e, diğer iki halı da içeriye alırsam oturma odasına, mutfaktakisine birer tane. Yetti gitti Allah'ıma şükür. Sağlık olsun. Hepsi tamamlanıyor. Öyle çok detaya şu anlık hiç girmek istemiyorum. Dediğim gibi kafamı biraz dinlemek istiyorum. Ne alacağıma karar vereyim sonra. Sonra bir şeyler bakarım. Şu anda hiçbir şeyde gözüm yok inanın ki. Böyle bir şeyde kaldım yani.
Kafam hala yorgun. Yarın da günü alabilelim inşallah. Nikah gününe de bakalım. Ona göre kararımızı vereceğiz. Biz Özgür de çalışıyor. Bayağı bir yoruldu yalnız. Sabah ben açacağım. Bu yorgunlukla ben açacağım tabii sabah. O da yoruldu. Onun da işleri var. E, tahlil şeyleri falan verdik ya, raporlara çıkmadıydı. Onları alıp gelecek. Ona göre gideceğiz. Resim falan çektirecek. Ha benim de çektirmem lazım resim. Bakalım. Yani iki dakika gider ben de çektiririm. Ona göre yaparız Allah'ın izniyle nikahımızı da. İyi ki varsınız. Dediğim gibi buralarda olan olursa Giresun'da, onu da yine söylerim ya, bu pazar, önümüzdeki pazar nikahı yapacağız Allah izin verirse. Düğünü pardon. Akşam altı buçuk, yedi gibi başlayacak. Yedi, yedi buçuk gibi. Ondan sonra da on bire kadar sürecek. Tabii izin de alacağız. Daha gidip polisten izin de almamız lazım.
Zahide dedi ki bahçesinde.
Hayırlısıyla. Zahide abla gelmiş mi?
Gelmişti de. Dedi ki bağ duyusu, bağ dedi, telefon attın geliyorum.
İyi, arayacağım arayacağım, aramaz mıyım? Aramaz mıyım? Komşum benim, Zahide ablam. Sevmez miyim ben anayım, canım benim. Hepsine söylüyorum. Unutmamak için de çabalıyorum. İnsan böyle günde inanın ki en yakınını unutuyor. Daha arayacağım çok kişi var. Çok da fazla hemen aramadım ki herkesi. Şimdi pazarlar arasında karıştıran oldu. Beni arayan oldu. Bu pazar mıydı gelecek sonraki pazar mı diye. Dedim ki hani bu pazar değil de şimdiki gelecek pazar inşallah Allah izin verirse. Bugün hava güzeldi. İnşallah böyle olur. Yine hava. Şansımıza bakalım ne çıkarsa bahtımıza olacak.
İnşallah. Bugün çok güzel de hava var.
Arkadaşa da organizasyonu yaptırdım. Allah razı olsun. Çoğu şeyi hediye etti. Bana süslemelerimi falan da yapacak. O, Hülya'm kına vardı. Osman Günaydın. O ayarlayacak. Bakalım Allah'ın izniyle bir şeyler yapacağız inşallah. Sizler de yanımda olduğunuz sürece inanın ki çok mutluyum. Allah razı olsun hepiniz için. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki yanımızdasınız. Sizleri çok sevdiğimi hiçbir zaman unutmayın. Görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun. Öpüyorum hepinizi.
Emine.
İyi geceler diliyorum.
Emine.